Arkadaşlar e, bugün e, Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars. Daha demin girdiğim işte yine aynı sorun oldu. Girdiğim karakterleri seslendirdim. Gittim o kadar şey yaptım. E, komiklik yaptım. Yine kay kaydı açmışım ve bu sefer de sesleri çok fazla geliyormuş. Şimdi hepsini kapattım. Daha önceki Clash Royale videosu gibi. Şimdi e, gözüm kapalı. Daha demin de böyle yapmıştım. Gözüm kapalı e, karakter seçeceğim. Tıkladım. Aha, Colt geldi. Şimdi hemen oyuna başlayalım. Hemen başlayalım. Hemen başlayalım. O bir yanımızdakine bak. <laughs> Neyse. Şimdi geldik Colt'la. Colt, senin sesin nasılmış? Abi benim sesim cix ya. Sen ne anlatıyorsun ya? Ben burada var ya, sizin hepinizin sesinden iyi bir sesim var benim. İyi sesim var da şu sen şunu alabilirsen güzel olacak yani. Aldım işte, sen ne yani ya? Hani sen beni ne sandın ya, ben alabiliyorum abi. Yani sen beni başka biriyle falan karıştırıyor olmayasın. Oğlum sen Colt değil misin? Evet, ben Colt'um. Senin sesin niye böyle ya? Ben çünkü böyle ses çıkarmayı seviyorum abi. Tamam, sen böyle ses çıkar da şu adamları falan öldürebilirsen ben de kupa alacağım ha. Öldürüyorum abi işte ya. Öldürüyorum işte. Sen sen beni sandın ya. Ya sen şu kelimeyi çok kullanıyorsun. Ne abi? Sen diyorsun ki gidebilir. Abi sen beni şöyle mi sandın, böyle mi? Sen, sen niye böyle diyorsun ikide bir? Çünkü aklıma başka bir kişiye mi gelmiyor abi? Aldın mı? Alırım abi, ben biliyorum abi, bu işi yapıyorum abi. İyi yapıyorsun bu işi ya. <laughs> Yapıyorum bu işi ya, ben yapıyorum. Sen de hiçbir şey yapmıyorsun. Sen sadece elindeki silahları ateşliyorsun. Seni ben yönde yönlendiriyorum ha. Sen öyle. Neyse sen gör, sen bir daha görmeyeyim burada. Görüşürüz de bakayım videoya. Görüşürüz abi. Hemen yine gözümüzü kapattık.
Bu geldi. Bu ben boşum. Benim önümden herkes çekilsin. Çekilecekse çekilecek. Yaşanacaksa yaşanacak. Ayrılıklar, mutsuzluklar. Hemen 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 başlasın ya. Başla başla başla. Başla. Şu yükü hemen alacağım. Sen niye ağır çekimdeki gibi konuşuyorsun? Bilmiyorum. Öyle konuşmayı seviyorum adamım. Oğlum sen Amerikan mısın? Yok abi, ben Kızılderiliyim. Oğlum niye Amerikan aksanıyla konuşuyorsun? Bilmiyorum abi. Tamam ya sus sen de. Şu adam nerede? Abi adam burada. Oğlum sesin gerçekten içine kaçmış gibi. Evet, sesin içine kaçtı. Sen biraz uykucu gibisin. Yok abi. Yanındaki adam nereye kayboldu? Bilmiyorum abi. Sen Frank'in falan arkadaşı mısın? Niye böyle yavaş yavaşsın ya? Her şeyin çok yavaş ama mermilerin çok hızlı dostum. Evet abi, ben çok iyiyim abi. Ben çok iyiyim abi. Böyleyim abi. Senin abin var ya. Abi ne biçim konuşuyorsun ya? Hemen şunu al da sesim gitti. Hemen şunu al, şu adamı kupa attır. Tamam abi, alıyorum. Herkes bana niye abi diyor? Çünkü ben sanal bir karakterim abi. Yaşımızı sorgulayamazsın yani. Tamam, yaşını sorgulamıyorum senin. Abi ben geliyorum. Git bakalım. Git. Git yani. Ne diyeceğim ki? Git ya. Çok da yani umurumda değilsin. Abi niye kalbimi kırıyorsun? Tamam tamam. Merhabalar arkadaşlar. Yani merhabalar falan diyorum da daha demin Carl'ı seslendiriciye gittim. Ee, dışarıdan ses geldi. Araba sesi çok ama ama çok uzun sürdü böyle. Gitti bir şeyler yaptı vurur falan filan, müzik de açmıştı. Bayağı durdu, birini aldı galiba. İşte e, şimdi Carl yerine başka bir karakteri alıp seslendirip oynayacağız. Gözüm kapalı şu anda, ne kadar inanıp inanmasanız da. Bu ne yapıyorsun? İyiyim abi. Ben çok iyiyim. Sen ne yapıyorsun? Ben de iyiyim. Bak sonunda normal sesli biri geldi ya. Biraz tık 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 böyle robot olduğu için sesi kötü geliyor ama olsun yani, o kadar da robot olsun, o kadar da robotluğuna verelim yani.
Evet abi. Evet abi. Robotluğuma ver. Benim içim topçuklarla dolu. Onları onlarla ateş ediyorum. O öldün. Abi öldüm. Kafam çıktı. Adam öldü. Ben bununla oynayamayacağım. O zaman başka bir karakter gelsin. Gözüm kapalı şu anda. Çeviriyorum. Çevir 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 çevir. Çevirdi. Bu ne? Mortis mi? Mortis. Garip bir seçim oldu benim için. Ben hiç Mortis oynayan biri değilim hayatımda. Yani çok sevmem. Neyse. Ee, Mortis'ten sonra video biter bu arada, haberiniz olsun. Çok uzun tutmak istemiyorum videoyu. Yani burada çok seslendirme yapmayacağım. Hatta hiç yapmayacağım neredeyse. Ay! Geliyor ay. Bir de normal sesimle yani izleyin bir zahmet. Ay editteyken yoruluyorum. Abi yine öldüm ya. Neyse bu videoluktan bu kadar olsun. Ee, bir dahaki video yarın gelecek. Brawl Stars ya da Clash Royale, hiçbir fikrim yok. Ya da başka bir oyun olabilir. Ee, seçim oyunu olabilir. Seçim oyunu oynayacağım. Aa, film de bitiyor. Neyse görüşürüz. Bay bay.